Herkese merhaba arkadaşlar. Evet, bugün Hint horozlarımızı hep beraber, yani hepsini birlikte dışarı salmak istedim. Ama <laughs> beni bayağı bir yordular. Şu an aklıma gelmişken beni çok seven bir takipçim var. Heyrati TV. Ona buradan kocaman selamlarımı gönderiyorum. Çok güzel tavukları ve horozları var. Bakmak isterseniz. Evet, bu horozumuz neden burada? İlerleyen dakikalarda göreceksiniz. Çünkü ortalık birbirine girdi arkadaşlar. Hem beyaz olan Hint horozumuz hem de bu içerideki asil biliyorsunuz. Dışarıdakinin dedesi dışarıdaki torun oluyor arkadaşlar. Ben de hatta şey dedim horozumuza, yani ayıptır, dedene karşı mı geliyorsun falan. Dediğim gibi bu horozumuzun adı Asil. Daha önceden de sizlere söylemiştim. Beyaz Hint horozumuza ve bu horozumuzun torununa, yani diğer kahverengi yerine kırmızı Hint horozumuza bir isim bulalım arkadaşlar. Önerdiğiniz isimler varsa yorum kısmına belirtirseniz çok güzel olur. Bundan sonra video çekerken onlara kendi isimleriyle seslenirim. Bakalım arkadaşlar, güzel yorumlarınızı bekliyorum. Asil dışında diğer iki Hint horozumuzun adı ne olsun? Evet arkadaşlar, mesela bakın burada onları dışarı salmıştım gördüğünüz gibi ama ben ikisinin arasında bir nöbetteydim. Bakın yaklaşmaya çalışıyor ama ben izin vermiyorum. Hani biraz dışarı çıksın. Normalde hani saat 5'ten sonra dışarı salıyorum. Büyük Hint horozumuzu, yani Asil'i. Bu yüzden bugün biraz erken salmak istedim. Biraz gezinsin dedim. Hani sonra kapatırım. Saat 5 gibi bu horozumuzu da içeriye kapatıyoruz. Ondan sonra kümes içine kapadıktan sonra diğer horozumuzu dışarıya salıyorduk. Bu sefer dediğim gibi erken salmak istedim. Ama tabii ki beni bayağı bir terlettiler. O kadar çok aralarına girmek zorunda kaldım ki. Yani yoksa gerçekten durum vahim olurdu arkadaşlar. İkisi de birbirine zaten çekinmiyor, alt koymuyor. Yani bir şekilde zıtlaşıyorlar. Ve hani <laughs> bir ara üçü birbirine girdi. Hani yetişemedim, son anda ayırdım. Hani bir taraftan birine önünde dururken arkadaşlar hemen arkadan diğer iki tanesi falan birbirlerine girmeye çalışıyor. Bu yüzden bir sıkıntı yaşadım gerçekten. Ve şey dedim, hani bir daha yok. Gerçekten beni çok yordular. Bundan sonra ayrı ayrı salacağım arkadaşlar. Dediğim gibi her zamanki gibi bunları kümesin içine kapadığım anda diğer horozlarımızı, yani asil horozumuzu dışarı salacağım. Yoksa böyle olmuyor arkadaşlar.
Yani gerçekten gördüğünüz gibi yani bu ötüşler zaten meydan okuma biliyorsunuz. Ben buradayım diyor her ikisi de. Bu yüzden sürekli bir ortalarında durmak zorundaydım. İkisinin ortasında. Şu an hani beyaz Hint horozumuz telin dışında olduğu için şu an bir sıkıntı yoktu. Ama bir süre sonra telin dışına çıkmak istediler. Hani bahçeye falan. Ben de hani zaten dışarı gezmek istediği için, yani dışarıda bir dolanması için horozun, ben de izin verdim hani arkasından giderek, ama bu sefer orada beni çok yordular. Ondan sonra horozumuzu taşıdım arkadaşlar ve içeriye kapadım. Evet arkadaşlar, burada mesela bakın diğer horozumuz da telin dışına, yani bahçeye çıkmıştı. Asil horozumuz, beyaz Hint horozumuz ve torunu, yani bu horozumuz. Evet, şu an bakın mesela <laughs> olayların tam başlayacağı yerler arkadaşlar. Her biri bir köşede. Bakın beyaz Hint horozumuz burada. Gördüğünüz gibi. Asil burada. Bakın. Şu an ben yaklaşmasına pek izin vermiyorum. Şöyle elimi uzatıyorum, bazen kamerada çıkmıyor ve torun burada gördüğünüz gibi bakın. Her şeyin başlayacağı yer zaten şurası. Şurada ben aralarına girerken hemen arkadan beyaz Hint horozuyla kapıştılar. Bakın şurası, eyvah. Dediğim gibi. Hemen beyaz uzaklaştırıyorum. <laughs> Arkadan diğer torunla dede birbirine giriyor. Yani şaka gibiydi arkadaşlar. Çok zor ayırdım. Bakın şu an neredeyse 3 tanesi birbirine girdi. Bu yüzden kamera sağa sola gidiyor, kusura bakmayın. Birini bu tarafa, diğerini içeriye iteledim arkadaşlar. Beyazı da bahçeye. Yani bakın. Telden de kavga etmelerini istemiyorum, evet gördüğünüz gibi. Çünkü gerçekten o zaman birbirlerine zarar veriyorlar. Bazen ayaklarına, bazen topallamaya başlıyorlar arkadaşlar. Bazen ise gagalarına da zarar verebiliyorlar ve hani bilmiyorlar sonuçta. Ben de hani izin vermiyorum. Bakın gördüğünüz gibi istemiyorum. Çünkü gerçekten kendilerine zarar vermelerini istemiyorum. Yani <laughs> gerçekten hani ne yapacağımı bilmiyorum. Bayağı bir yordular beni gerçekten, hani nefes nefeseyim. Çünkü içeriden dışarıya, dışarıdan içeriye bir rahatlasın diye şey yaptım ama asil için, ama yani beni daha çok yordular. Yani bilmiyorum. Bak ayaklarına zarar verecek. Sonra bakın nefes nefese kalmış bakın. Gördüğünüz gibi.
Hayır, elimi de çizdi. Hiç hoş değil yaptığı gerçekten. Anlasalar hayvanlarda da şey olsa benden büyük, hani kendisi de <laughs> dedesi oluyor. Hani en azından bir büyük olduğu için belki çekinir zannettim ama arkadaşlar yok, öyle böyle değil. Çok fena dalıyor yani. Bir de ben buna ufaklık diyordum hani beyazdan çekiniyor ama kendi dedesine yani Asil'e maalesef çekinmeden, hani ondan kaç yaş büyük, Asil 3 yaşına girdi. Bu horozumuz beyaz Hint horozumuzla beraber ikisi 1 yaşında ama çekinmiyorlar. Yani Asil de daha tecrübeli tabii ki ama hiç ne olur ne olmaz hiç bilmiyoruz sonuçta horoz olduğu için. Bu yüzden hayatta riske alamam arkadaşlar. Yani ölümüne birbirlerine girerler. Evet, şimdi Asil'i yerine alacağım arkadaşlar. Çünkü gerçekten ben çok yoruldum. Bakın şuraya girmiş. Maşallah, bakın şu açıdan rengi ne kadar güzel görünüyor. Şöyle bir doya doya çekeyim. Normalde dışarıda sürekli güneş olduğu için böyle renk tonu çok fazla belli olmuyor. Bir de ben dövüşmelerine ayrıca karşıyım arkadaşlar. Hoşuma gitmiyor ve hani kendi aralarında dövüşseler bile çok üzülüyorum. Çünkü kanatları, kuyruğu falan hep kırılıyor. Yoksa normalde böyle o kadar güzel renk tonları oluyor ki kuyrukları, böyle renkleri parlıyor. Ama ne zaman dövüşseler o ayaklarıyla birbirlerine vuruyorlar ya, kanatları ve kuyruğu kırılıyor ve çok üzülüyorum. Şöyle bu güzel görüntüyü biraz daha bekleyelim. Sonra arkadaşlar taşıyabilirsem. Şu an kameradan ürküyorlar aslında. Normalde kamera olmasa çok rahat iki elimle tutup tamamen içeriye bir rahat bir şekilde alıyorum. Şöyle bir ötsün. Sonra da içeriye alalım. Maşallah. Evet, şimdi artık alabilirim. Tabii ki alabilirsem, bir elimde kamera var. Biraz zor olacak. Evet, alamadım arkadaşlar. <laughs> Kamera olduğu için. Neyse, önümde gitsin. Bakın hala diğer tarafa meydan okuyor. Gördüğünüz gibi. Biraz zor olacak çünkü kamera olduğu için. Kamerayı tekrar kapatıp tekrardan açmak istemiyorum. Kümesin kapısını açabilirsem belki içeriye alabilirim. Zaten kuyruğunda beyaz, siyah ve beyaz karışımı uzun bir tane kuyruğu vardı. Çok güzel bir tane tüy yani arkadaşlar. Kuyruk tüyü. Ama maalesef şu an zorla yakaladım arkadaşlar. Elimde kamera olduğu için yapamıyorum dediğim gibi. İşte birbirlerini o kadar çok vurmuşlar ki o arada maalesef o kuyruğu kırılmış ve düşmüştü, fark ettim, üzüldüm. Neyse, yenisi çıkar.
Evet arkadaşlar. Dediğim gibi bakın onu kapadım. Bakın gördünüz mü? Hemen arkamdan geliyordu. Yani asile meydan okuyacak beyefendi. Gördüğünüz gibi. Hiç de akıllanmıyor. Hayır bir bilsem hani asilden çekinecek. Asili kümese kapatmazdım ama yok hani ölümüne giriyorlar arkadaşlar. Bu yüzden bugün bayağı bir beni nöbete tabi tuttular. Evet arkadaşlar, bugünlük videomuz böyle olsun. Beni izlediğiniz için hepinize çok ama çok teşekkür ediyorum. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.